Araştırdım. Sen dünyanın en şerefsiz, kanını emen insansın lan sen. Yahu çarşıda sordum. Belediyenin, emeklilerin %25 kanını somuruyor, kanını. Ben senin kanını şırıngayla çekeceğim, şırıngayla.
Bey, sizi ne kadar dolandırdı bu şahıs?
50 milyar. Ayaküstü. Bana işgali alacaktı.
Evet.
Dedi ki ben ülkücülerin başkanı, benim dedi can ciğer arkadaşım.
Evet.
Ben dedi senin işini ancak ben bitiririm. Adana otogarında 8 tane tablamı, zabıtaların suçu günahı yok. Beni çekemeyenler şikayet ediyor. Onlar da görevini yapmak zorunda. 50 milyar ben bu şahsa 50 milyar para verdim. 50 milyar.
Kim bu namussuz Osman abi?
Bu namussuz çarşıda kan somuruyor, kan. Kan, milletin kanını emiyor.
Evet.